Peki şehit kime denir? Yani görev başında ölen herkes şehit midir?
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de şehit kavramı başka bir şeydir. Allah yolunda öldürülenler kavramı başka bir şey. Türk, Türkçe'de bu Allah yolunda öldürülenler anlamında kullanılıyor. Şehit kelimesinin manası farklı. Şehit bir şeye şahit olan ya da bir konuda uzmanlaşmış olan kişilerdir. Bir şeyi gören demektir. Allah yolunda öldürülenler kastediliyor. Allahü Teala diyor ki Estağfirullah ve la tekulu limen yuktelu fi sebilillahi emvat. Bakara yüz elli dört olması lazım. Allah yolunda öldürülmüş olanlara ölüler demeyin diyor. Allah yolunda öldürülen. Biz kendimiz iyi niyette bu kişi Allah yolunda öldürülmüştür diyebiliriz. Tamam. Ama Cenab-ı Hak nasıl muamele edecek onu biz bilemeyiz.